Shiv evde değil mi? Seslenmek dururken neden telefonla arıyor ki? <laughs> Yanlışlıkla aramış olmalı. Yine mi? Shiv ne yapmaya çalışıyor? Shiv ne oldu? Bir şey mi oldu? Shiv. Duygularımı yazıya dökmek benim için her zaman çok zor olmuştur. Sadece şunu söyleyeceğim. Seni her zaman çok sevdim ve son nefesime kadar da seveceğim. Seni çok seviyorum. Shiv'den Anandi'ye.
Seni çok seviyorum.
Biliyorum canım.
Daima yanımda kal. Bu şekilde. Sonsuza dek. Senden istediğim sadece bu Anandi.
Söz veriyorum. Hayatımın sonuna dek yanında olacağım.
Biraz daha dikkatli yaparsan daha güzel görünür. Göstersene. Evet, çok güzel. Vay canına. Harika olmuş. Bitirdiğin zaman bana göster lütfen, tamam mı?
İçeri girebilir miyim?
Tabii, buyurun.
Benim adım Pramila. Buranın sorumlusuyla konuşmak istiyordum.
Aslında buranın bir sorumlusu yok efendim. Bu işletmeyi buradaki kadınlar birlikte yönetiyor. Önemli bir işiniz varsa ya da bir şey öğrenmeniz gerekiyorsa ben yardımcı olabilirim ama. Benim adım Anandi.
<laughs> Merhaba Bayan Anandi.
Merhaba.
Bir dans okulu işletiyorum efendim. Pramila Nritya Mandir. Öğrencilerimize Hint danslarını ve klasik dansları öğretiyoruz. Hem öğretiyoruz hem de gösteriler yapıyoruz.
Bu gerçekten çok güzel. Lütfen söyleyin, size nasıl yardımcı olabilirim?
Aslında buraya sizleri tebrik etmeye geldim. Gerçekten burada harika bir iş yapıyorsunuz. Okulumuzdaki kızlar sizin dikip hazırladığınız kostümleri giyiyor. Giydikleri kostümleri onlar da biz de beğeniyoruz. Bazen inanılmaz şeyler diktiğinizi görüyorum. Bu yüzden ben ve kızlarım aramızda bir miktar para topladık Bayan Anandi. Bu parayı derneğinize bağışlamak istiyoruz. İşte bizden size katkı.
Bu beni çok gururlandırdı. Sizin ve öğrencilerinizin yaptığımız işleri beğenmeleri yani. Ama kimden olursa olsun bağış kabul etmek derneğimizin kurallarına aykırı. Prensiplerimize de aykırı.
Bayan Pramila, derneğimizde kadınların kendi yetenek ve güçleriyle her şeyi başarabileceklerine inanmalarını sağlıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Dışarıdan bir yardıma ya da desteğe ihtiyaçları olmadan. Bu yüzden dışarıdan yardımı ya da bağışları asla kabul etmiyoruz. Burada bütün kadınlar ihtiyaçları olan parayı kendileri kazanıyor. Böylece diğer kadınlara da cesaret veriyorlar. Siz işimizi takdir ettiniz. Sizden daha fazlasını beklemiyoruz.
Gerçekten çok asil prensipleriniz varmış Bayan Anandi. Sizi dinledikten sonra ben de olsam bu parayı vermezdim. Ama el işlerinizden birkaçını satın alabilirim, değil mi?
Elbette. Lütfen benimle gelin. Burada neler yaptığımızı size göstereyim, hadi.
Buraya gelip sizinle tanışmak beni çok mutlu etti. İşte, bu benim kartım. Ben ve öğrencilerim ziyaretimize gelirseniz çok seviniriz. Bu bizi her şeyden çok mutlu eder.
Elbette. Çok yakında ziyaretinize geleceğim. İyi günler.
İyi günler.
Güzel. Şimdi de... Alo? Ah, Bayan Pramila. Söyleyin, ne vardı?
Öncelikle özür dilemek istiyorum. Sizi tekrar rahatsız ettiğim için. Ama buradaki herkesin sizden aldığım ürünleri çok beğendiğini söylemeden duramadım. Okulumuzdaki kızlar hepsine bayıldı. Emeği geçen herkese öğrencilerim adına çok teşekkür etmek istedim.
Ben teşekkür ederim. Lütfen onlara da teşekkürlerimi iletmeyi unutmayın efendim.
Hayır Bayan Anandi, sizden buraya gelip bizzat söylemenizi istiyorum.
Ne?
Evet, aslında yarın dansçılarım provada sizin giysilerinizi giyecekler. Bundan dolayı sizi okulumuza davet etmek istiyorum. Yarın gelin lütfen. Size hem okulumuzu gezdiririm hem de dansçı kızlarımla tanıştırırım.
Aa, inanın gelmeyi çok isterdim Bayan Pramila ama yarın gelmem biraz zor olabilir aslında. Çünkü başka bir programım vardı ve onları...
Çok yoğun olduğunuzu biliyorum. Ama yine de kendi adıma sizden rica edeceğim. Lütfen bana hayır demeyin.
Sizi burada görmek istiyorum. Lütfen beni kırmayın. Bunu gerçekten çok istiyorum.
Tamam. Madem ısrar ediyorsunuz, sizi kıracak değilim. Tamam, orada olacağım.
Teşekkür ederim Bayan Anandi. Tanrım. Anandi gelmiş bile. Anandi geldi kızlar. Elinizi çabuk tutun. Hadi, hadi şunları götürün. Çabuk olun, çabuk olun. Acele edin. Hadi çabuk olun. Şunları bir an önce toparlayın. Anandi'yi etkilemek için bir şey yapmak zorundayım. İçeri girin. Çabuk olun. Evet, tamam, bir saniye. Elbette. Aa, Bayan Anandi.
İyi günler.
İyi günler, iyi günler. Bir saniye lütfen. İçeri buyurun. Gelin lütfen. Bir saniye, tamam mı? Lütfen. Önemli bir görüşme, izin verir misiniz?
Tabii.
Tamam. Evet. Hayır, gösteriyi reddettiğim için değil. Sadece geçen seferki gibi olmasını istemediğim için. O yüzden geçen sefer dansçılarım sahne aldığında seyircilerden sarhoş olanlar vardı. Bakın Bay Kumar, bunu kesinlikle hoş göremem. Yani bizim için dans etmek sanattır. Sadece para için yapmayız. Sanattan anlamayan insanlara gösteri yapacaklarına kızlarımın evde boş oturup televizyon seyretmelerini tercih ederim. Tamam, tamam, bunu sonra konuşuruz. Sizinle sonra konuşuruz. Bayan Anandi, neden ayaktasınız? Gelin lütfen. Benimle gelin. Buyurun. Üzgünüm Bayan Anandi. Bazen bazı insanlara sert davranmak gerekiyor. Kızlarım pek çok yerde sahne alıp dans gösterisi sunuyorlar. Ama bazıları buna pek uygun olmuyor. Bazı kötü yerlerde istenmeyen şeyler de olabiliyor maalesef. Hatta bazıları kızlarıma farklı gözlerle bakıp çirkin tekliflerde bulunuyorlar. Bayan Anandi, umarım burayı bulmakta zorlanmamışsınızdır.
Hayır. Oğlumu okula bırakıp buraya geldim. Zaten yolumun üstündeydi efendim. Bir an önce geleyim istedim.
Sizi öğrencilerimle tanıştırayım, olur mu? Buraya gelin kızlar. Bayan Anandi geldi. İşte. Gelin bakalım kızlar, onu selamlayın.
Hoş geldiniz Bayan Anandi.
Hoş geldiniz Bayan Anandi.
Hoş bulduk. Hepinizin bizim dernekte yapılmış giysileri giydiğinizi görmek beni gerçekten mutlu etti.
Sizin giysilerinizi çok beğeniyoruz.
Evet Bayan Anandi. Günümüz şartlarında okulumuzda yerel halk danslarını sergilemek için elimizden geleni yapıyoruz. Bunun için sizin atölyenizde üretilen giysileri giymekten daha iyi bir şey olabilir mi? Onlar yerel danslarımızın temsilcileri. Yabancı ülkelerde dansçılarımıza yoğun talep var.
Bayan Anandi, size de bir gösteri sunmak istiyoruz. Bizi seyredin ve ne düşündüğünüzü söyleyin.
Aa, ben mi? Ben uzman değilim ki. Nasıl fikir beyan edebilirim?
Lütfen Bayan Anandi.
Lütfen Bayan Anandi. Lütfen.
Bayan Anandi, onlara bir şans verin. Size bir gösteri sunsunlar. Lütfen onları kırmayın.
Lütfen Bayan Anandi.
Lütfen Bayan Anandi.
Tamam. Bayan Premila'nın grubu küçük de olsa çok güzel. Öğrencileri bana yerel dans gösterisi sundular. Biliyor musun? Hepsi bizim atölyede dikilmiş giysileri giymişti. Hepsi güzeldi ve hepsi çok asildi. Bayan Premila onları iyi yetiştirmiş. Ve orada dikkatimi çeken bir şey daha oldu Shiv. Kadın kendinden çok emindi. Prensipleri olan bir kadına benziyordu. Para hırsı yoktu, kendini sadece işine adamış gibiydi.
O tür insanlara yardımcı olmalısın. Özellikle yöresel sanatları ayakta tutan öyle kişilere. Bana kalırsa Anandi, derneğin onlara yardım etmesi eyalette daha çok tanınmalarını sağlayabilir.
Evet Shiv. Onlara kesinlikle yardımı olur. Ucuz eğlence yerine herkese kültürümüzü tanıması için fırsat veren bir kadın çünkü. Shiv, devlet bu türden bir yardım organizasyonu yapamaz mı? Yöresel sanatlarımızı ve kültürümüzü canlandırmak için. Neden yardım etmiyorsun? Lütfen.
Tamam, öyle olsun.
Hey Rupa, bunlar limon turşusu kavanozları canım. Mango turşularını buna koyalım. Çok dikkatli olmalıyız. Bu tür hatalar yapmamalıyız kızlar. Çünkü alıcılar kutuların etiketlerine bakarak bunları satışa koyacak, öyle değil mi? Anlıyorsun değil mi? Kimse yaptığımız işten şikayetçi olmamalı. Hı?
Affedersiniz Bayan Anandi.
Aa, hoş geldiniz. Buyurun. Hayır, çıkarmanıza gerek yok. Buyurun. Giysi almak için mi geldiniz?
Hayır. Buraya başka bir şey için geldim. Bazı sorunlarla karşılaştım.
Anlatın Bayan Pramila. Sorun nedir?
Okulumuzun bulunduğu yerle ilgili bir mesele. O civardaki insanlar okulu kapatmam gerektiğini söylüyorlar.
Ama neden?
İnsanlar dedikodumuzu yapıp duruyor. Dans gösterisi altında ahlaksızca işler yaptığımızı söylüyorlar.
Neden böyle düşünüyorlar?
Neden mi Bayan Anandi? İnsanlar benim gibi bekar bir kadının destek almadan başarılı olmasını çekemiyorlar. Bu yüzden yapıyorlar. Bu çok kötü. Ayrıca dans izlemeye gelen bazı insanların da tuhaf talepleri oluyor. Oysa bizim orada tek yaptığımız namusumuzla yöresel dans gösterileri düzenlemek. Bizim gösterilerimiz sadece dansla ilgili. Bunun dışında bir şey yapmıyoruz.
Evet. Bunu biliyorum.
Siz de gördünüz. Öğrencilerime karşı son derece katıyım. Okulda elimden geldiğince disiplini korumaya çalışıyorum. Ama yine de bunlar Bugün çok ciddi bir sorunla karşılaştım. Biri bizi şikayet ettiği için bina sahibi okula geldi. Polisle birlikte. Bana bir mahkeme emri bıraktı. Binayı bir an önce tahliye etmem için bu son uyarıymış. Yoksa zorla atacaklarmış. Sonra aklıma sizin bir sözünüz geldi. Bana her kadının çalışmaya hakkı var demiştiniz. Dans ve müzik benim için hayatın ayrılmaz bir parçası. Eğer öğrencilerime ders veremezsem, öğrencilerime dans ve müzik öğretmeme izin verilmezse ben ne yaparım? İnanın bana hiç bilmiyorum efendim. Çünkü dans ve müzik olmadan ayakta kalmam mümkün değil.
Sizi dinledim ve olanlara çok üzüldüm gerçekten. Size yardımcı olabilmeyi çok isterim. Ama ne yapabilirim pek bilmiyorum. Bana biraz zaman verin lütfen, olur mu? Bu sorunu kocamla konuşacağım. Çünkü kendi kaymakamdır.
Kocanız kaymakam mı? Bunu bilmiyordum. Bu gerçekten büyük şans.
Bu sorunu Shiv'le konuşacağım. Bakalım Shiv ne diyecek? Ne yapabilir bir görelim.
Teşekkür ederim Bayan Anandi. Bunu öğrenmek beni mutlu etti. En azından sizin bana inandığınızı bilmek. Diğerlerinden farklısınız. Beni yanlış anlamadınız.
Bayan Pramila, yanlış bir şey yapmadıysanız başkalarının sizi bu şekilde suçlamaya, oradan gitmeye zorlamaya hakkı yok. Bu sorunuzu çözmek için Shiv'in elinden gelen yardımı yapacağına da eminim ben.
İşe bak. Bu sorunu bu kadar kolay halledeceğimi hiç düşünmemiştim.
Bu kızlar yüzünden semtimizin adı kötüye çıktı. Kahkahalarla gülüyorlar, gürültü yapıyorlar, eğleniyorlar. Tüm mahalle onların bu gürültü patırtısından şikayetçi efendim. Bu konuda acilen bir şeyler yapmalısınız. Lütfen efendim.
Çocuklarımız var, genç kızlarımız var. Onlara kötü örnek oluyorlar. Çocuklarımızın akıllarını çelmelerinden korkuyoruz. Lütfen efendim, o dans okulunun derhal kapanmasını sağlayın.
Elimde bir kanıt olmadan o dans okulunu kapatamam. Şikayetlerinizi polise ilettiniz mi peki?
Onları birkaç kez polise şikayet ettik efendim. Başlangıçta komiser bey, dans okulunun size bir zararı yok dedi. Ama ona biraz baskı yaptığımız zaman bu konuyu bina sahibiyle bizzat konuştu.
Bina sahibi polisin ardından okulun sahibine gitti. Binayı tahliye etmesini istedi. Polis de bizden yana efendim.
Ama polis gece gündüz o dans okulunu gözetleyemez. Oraya çok tuhaf insanlar geliyor. Bazen akşam iş çıkışında, bazen de gecenin geç bir vaktinde. Ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Efendim, cep telefonumla birkaç görüntü çektim. İşte bakın. Efendim, mahkeme emrini ilettiğimiz halde dans okulunun sahibi pek umursamadı. Hala oradalar. Efendim, bu konuda bir şeyler yapın lütfen.
Kesariya Balamu.